Değerli izleyenler, herkese merhaba diyorum. Sağlıklı günler diliyoruz. Bugün de ne diyoruz? Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Kalbini Sev diyoruz. Bugün daha önce hiç ele almadığım ama birçok kişinin muzdarip olduğu bir konu başlığını seçeceğim. Daha öncesinde e, özellikle bunu e, niye karar verdim onu, onu söyleyeyim. Mesela ben yüksek tansiyonla alakalı çok program yapmıştım ama düşük tansiyonla ilgili tek program yaptım. Baktım ki bundan çok muzdarip insanlar var. Yine çarpıntı, ritim bozukluğu ile ilgili çok programlar yaptık ama nabız düşüklüğü, ritim düşüklüğü ile ilgili bugüne kadar pek bir program yapmamıştım ve gerçekten son dönemde nabız düşüklüğü olan çok kimse bana başvurduğu için bununla ilgili sizi bilgilendirmek istedim. Yani bugünkü biz programda neyi konuşacağız? Nabzı düşük olanlar ne yapmalı? Nabız düşüklüğünü biz tıbbi olarak bradikardi olarak e, biz adlandırıyoruz. Tersi hızlı olması taşikardi. Yani bradikardisi olanlar ne yapmalı? Nabzı düşük olanlar ne yapmalı? Öncelikle nabız düşüklüğünü bir tanımlamak lazım. Hani nabıza biz ne zaman düşük diyoruz? Klasik kitabi bilgi olarak eğer nabzınız altmışın altındaysa, dakikada altmıştan daha az kalbiniz atıyorsa biz buna nabız düşüklüğü diyoruz. Nabız düşüklüğü diyoruz ve e, genelde istirahat halinde ya da uyku halinde altmışın altmışın altına düşebiliyor. Peki nabız düşüklüğü ne zaman önemli olur? Biz nabız düşüklüğünü önemsemeli miyiz? Bir kez şunu söyleyeyim. Nabzın düşük olması her zaman için e, yüksek olmasından daha iyidir sağlıklı bir kişide. Çünkü kalp daha rahat çalışır, e, kasılmak ve gevşemek için fırsat bulacaktır ve bu kalbin daha güçlü ve e, yorulmadan çalıştığını gösterir. Peki nabzın çok çok düşük olması, yani sınır ne olmalı? altmışın altı nabız düşüklüğü ama biz ne zaman hemen bir doktora başvuralım? Şöyle söyleyeyim, çoğu zamanlar elli ile altmış arası biz nabız aralığını bakarız ama nabzınız ellinin altındaysa bir şey var mı yok mu muayene olmanızda fayda var ama özellikle kırkın altında olan nabızlarda bir sıkıntı vardır. Yani nabzınız, kalbiniz dakikada kırkın altında atıyorsa kalpteki ileti yollarıyla, sinirlerle alakalı bir problem var demektir. Bunlar da özellikle ileri yaşta olanlarda görüyoruz ya da daha az olarak ani kalp krizlerinde de nabız düşüklüğü olabiliyor. Bu tür durumlarda özellikle kırkın altında olan durumlarda ciddi hastalıklar çıkıyor. kırk ile elli arasında bir şey var mı yok mu muayene olmak lazım ama elinin üzerinde genelde çok da bir şey oluşmuyor.
Peki niye nabız düşer? Öncelikle şunu söyleyeyim. Hastalıktan düşer. Yani özellikle ileri yaşta sizin kalbinizin ileti yollarında bozukluk varsa, yaşlanma varsa o kalbinizdeki o kalp atımını sağlayan bir noktacık var. Oradan sinyal oluşamıyorsa, yorulmuşsa sinyal oluşturmaktan ne oluyor? Nabız düşüyor ve e, bu tür kişilerin takip edilmesi gerekiyor. Niye? Bu tür kişilerde çünkü ilerleyen dönemde bir kalp pili ihtiyacı gerekebiliyor. Yani şu var, kişinin nabzı çok düşükse tedavi şekli kalp pili. Yani bu şey gibi değil. Nabız çok yükseldiğinde biz ilaç veriyoruz, nabzı düşürüyoruz ama nabız çok düşükse maalesef bunu ilaçla arttıramıyoruz. Çok e, belirgin düşük olanlarda, böyle yaşantıyı, yaşam şeklini bozanlarda biz e, bunun kesin tedavisi kalp pili oluyor. Peki bunun dışında özellikle bu yaşlarda oluyor dedik. Kalp krizinde, özellikle kalbin alt tarafı tutan kalp krizlerinde nabız düşebiliyor ve bunlarda ani düşüklükler oluyor. Yani kalp kriziyle beraber o ani olan düşüşlerde ne yapmak lazım? Ee, klasik öksürme olayı vardır. Öksürerek, öksürerek, ıkınarak, e, <coughs> bu şekilde peş peşe öksürerek biz nabzımızı arttırmaya çalışacağız. Onun dışında ani oluşan nabız düşüklüğü ne zaman olur? Ani korkularda olur. Yani bizde vagotoni dediğimiz, e, vagal senkop dediğimiz özellikle ani korkularda. Mesela kan tutması, diş, dişçi koltuğuna yattınız, ani nabzınız düştü, bayıldınız. Size iğne yapıldı, korkudan bayıldınız. Mesela bunların hepsinde nabız düşer, nabızla beraber tansiyon da düşer ve tansiyonla beraber, tansiyon düşüklüğüyle beraber de ne olur? Kişide bir baygınlık oluşur. Bunlar geçicidir genelde ama bunun geldiğini hissediyorsanız yapacağınız bir olay şudur. Bacaklarınızı ve kollarınızı sımsıkı kasmak ve peş peşe öksürerek bu refleksi engellemeye çalışacağız. Bunun dışında düzenli spor yapanlarda nabız düşüktür. Genelde altmışın altındadır düzenli spor yapanlarda. Özellikle profesyonel sporcularda kalp hızı genelde altmışın altındadır ve bunlar ciddi bir depar attığında kalp hızı yüzün üzerinde bazen çıkmaz. Yani düzenli spor yapanlarda nabzın düşmesi normaldir. Bazı kişilerde de genetik bir yatkınlık olarak nabız düşük seyreder. Sporcu da değildir, bir şey de yoktur, gençlerde olabilir. Bu şekilde herhangi bir spor yapmayanlarda, ilaç kullanmayanlarda bir nabız düşüklüğü varsa ileriki yaşlarda acaba nabızda daha da bir düşme olacak mı, olmayacak mı, bir pil gereksinimi olacak mı, olmayacak mı takip etmek lazım. Peki biz e, nabız düşüklüğünü ne zaman ciddiye alalım? Ne zaman tedavi gerekir nabız düşüklüğünde? Tabii ani oluşan nabız düşüklüklerini bir tarafa bırakırsak, özellikle uzun süreli olan nabız düşüklüklerinde biz şuna bakıyoruz.
Nabız düşüklüğüyle beraber kişide tansiyon düşüklüğü var mı? Baygınlık var mı? Bayılmaya meyil var mı yok mu? Yani bu çok önemli. Eğer kişide nabız düşüklüğüyle beraber baygınlık hissi, bayılmaya meyil varsa bu nabız düşüklüğü hayat kalitesini sıkıntıya sokuyordur. Kişide olmadık zamanda bir baygınlık oluşabilir. Bu nedenle bu tür kişilerde kalp pili gereksinimi olabilir, özellikle ileri yaşlarda. Yani bir baygınlık var mı yok mu? Baygınlığa, bayılmaya meyil var mı yok mu? Tansiyon düşüklüğü var mı yok mu? Özellikle bunlara bakıyoruz. Bunlar yoksa genelde takip, takip ediyoruz. Ama nabız düşüklüğü olanlarda mutlaka biz bir ritim holter dediğimiz ritim takip cihazı bağlayıp kişi yirmi dört saat takip ediyoruz. yirmi dört saat takipte bu nabız yirmi dört saat ortalamamız nasıl, gündüz nasıl, gece uykuda daha da düşmüş mü, arada boşluklar var mı yok mu, mutlaka bunu ayrıntılı inceliyoruz. Eğer nabzı düşük olan kişide eforla beraber nabızda yükselme oluyorsa o kişi genelde bir sıkıntı, o kişide bir sıkıntı beklemiyoruz. Ama kişinin nabzı düşükse ve mesela koşu bandına çıkardığınız, koşturduğunuz, ettiğiniz nabızda yükselme problemi var. Bu kişilerde genelde bir ilerleyen dönemde sıkıntılar daha da artabiliyor ve kalp pili gerekebiliyor. Yani biz ne dedik? Nabız düşüklüğüyle beraber baygınlık var mı, bayılmaya meyil var mı, tansiyon düşüklüğü var mı yok mu? Öncelikle onu kontrol ediyoruz. Ondan sonra da eforla beraber nabızda bir yükselme oluyor mu olmuyor mu ona bakıyoruz. Yani bunların hiçbiri yoksa, eforla beraber nabızda yükselme oluyorsa o nabız düşüklüğünün hiçbir bir zararı olmayacaktır. Peki özellikle sporcularda mesela nabız düşük, biz nabız düşüklüğünü takip etmemiz gerekiyor mu? Evet, nabız düşüklüğünü takip etmemiz gerekiyor. Niye? Nabız düşük olduğunda genelde kalpte kalp buna e, bir e, e, kalp buna uyum sağlamak için, yani nabız düşüklüğüne uyum sağlamak için ne yapar? Kalpte biraz büyüme olur. Niye büyüme olur? Çünkü düşünün, yani kalp seksen kez atarak vücuda kan pompalıyor değil mi? Yani bütün hücreleri hepsini o kalbin pompa gücü besliyor. seksen yerine altmış atmaya başladı kalp. Ne olacak? Vücuda yeterli kan sağlamak için zamanla kalp buna alışacak ve kalpte büyüme oluşacak. Ve kalbin büyümesiyle beraber her pompada daha fazla kan gidecek. Yani bu bir refleks alışma mekanizması. Kalp büyümesiyle beraber de ne olacak? Kalp büyümesiyle beraber özellikle kulakçık büyümeleriyle beraber kapakçıklar birbirinden uzaklaşıp kapak yetersizlikleri oluşabilir. Yani kişide nabız düşüklüğüyle beraber kalpte büyüme de varsa mutlaka ve mutlaka kişinin takip edilmesi lazım. Kalpte ekstradan büyüme olacak mı olmayacak mı? Kalpte büyüme varsa bu kalp büyümesi düzensiz atımlara, çarpıntıya, ekstra sistollere yol açıyor mu açmıyor mu? Ona bakılması lazım. Şey olarak beraberinde bir kapak yetersizliği ilerleme var mı yok mu? Bunlara bakmak lazım. Ama bunların hiçbiri yoksa, nabzınız düşükse, hiçbir şikayetiniz de yoksa bence onun keyfini çıkarın diyoruz. Çünkü nabız düşüklüğü, tansiyonda da aynı şeyi söyleriz. Yüksekliğinden her zaman için iyidir ama ne zaman?
ellinin altında olmadığı sürece gerçekten nabzınız ellinin altında sürekli seyrediyorsa altta yatan bir şey var mı yok mu araştırmak lazım diyoruz. Bu nedenle nabız düşüklüğünü önemseyin. Yani nabzınızı nasıl sayacaksınız? Çok basit. Elinizi şöyle bileğinize koydunuz, atımı hissedebilirsiniz. Eğer bileğinizden alamadıysanız şah damarınıza koyup nabzınızı hissedebilirsiniz. Bunu bir dakika sayabilirsiniz. Ya da hiç hissedemediniz, sayamadınız, ne yaptınız? Sizin şöyle bir akıllı saatiniz var. Tıkladığınızda oradaki sensör size direkt nabzınızı gösterecektir. Nabzınızı gösterecektir. Ya da tansiyonunuzu ölçtünüz, tansiyon cihazları size nabzınızı gösterecektir şey olarak. Ee, şu anda özellikle akıllı telefonlara yüklenen e, bazı programlar da e, özellikle kameradan parmakları okuyarak nabız ölçümü değerlerini verebiliyor. Yani her şekilde siz nabzınıza bakabilirsiniz. Nabzınız yüksek midir, değil midir? Onu gözlemleyebilirsiniz. Nabzınız düşükse, özellikle ellinin altında seyrediyorsa, hele ki kırkın altında hiç beklememek lazım. Mutlaka ve mutlaka bir hekime başvurup ya benim nabzım düşük, acaba gerçekten bir şey var mıdır yok mudur gözlemlemeniz lazım. Peki nabzı düşük olanlar neye dikkat edecek? Nabzı düşük olanlar özellikle yeterli miktarda sıvı tüketimine dikkat edecek. Çünkü nabız düşüklüğüyle beraber genelde tansiyonlarda bir miktar düşük oluyor ve bu kişilerin günlük en az on bardak su mutlaka su içmesi lazım. Yani iki litrenin altına kalmamanız lazım. Onun dışında nabzı düşük olan kişiler ne yapmalı? Nabzı düşürebilecek bazı ilaçlardan uzak kalmalı. Onlara dikkat etmeli. Onun dışında nabzı düşük olanlar ne yapmalı? Özellikle deli bal dediğimiz bazı saf ballar nabzı tak diye düşürebiliyor. O tür bal tüketimine dikkat edip e, özellikle yoğun kıvamlı ballardan uzak kalması lazım. Çünkü bir anda o balı tükettiğinde nabzı daha da düştüğünde e, deli bal hastalığı dediğimiz düşük tansiyon, düşük nabız ve baygınlıkta kendilerini hastanede bulabilirler. Yani bundan ne çıkardık? Bazı saf ballarda nabzı düşürebiliyor. Akılda olması lazım. Yine nabzı çok düşük olanlarda bazı bitkisel çaylar, yeşil çay olsun, alıç çayı olsun biraz nabzı daha fazla düşürebiliyor. Çok aşırı bitkisel çay tükettiğinizde ne olacak? Nabzınız daha fazla düşebilir. Bu ne demek? Tam tersini düşündüğünüzde nabzınız sürekli düşük seyrediyorsa siz o nabzı birazcık böyle dengeye sağlamak için günlük çay ve siyah çay ve kahve tüketimini bulunabilirsiniz. Tabii ki bunları yaparken şekersiz içmek kaydıyla diyoruz. Ve bu şekilde bugünkü programda sonuna geliyoruz. Bugün daha önce hiç konuşmadığımız bir konu başlığını, önemli bir konu başlığını konuştuk. Nabzı düşük olanlar, kalp atımı düşük olanlar, yani tıbbi adıyla bradikardisi olanlar ne yapmalı? Genel olarak, ayrıntılı olarak özetledik size. Faydalı olacağını umuyorum. Siz de lütfen bu programı E, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız bu işten muzdarip başkaları da gerçekten bu programdan faydalanır diyoruz ve bu şekilde bugünkü programı sonlandırıyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın diyoruz. Kalbinizi sevin diyoruz. Bay bay.